Leş kargaları. Büyük iş oldu mu en büyük lokmayı almak için erkenden kurulurlar sofraya. Hı, şunlara bak.
Gidelim mi?
Hadi bakalım yürü.
Yerlerinizi alın çabuk. Çemberi bozmayın arkadaşlar. Ve alışveriş başlayana kadar sessiz olun. Bu adamların hepsi geldiği zaman baskını başlatacağız.
İstihbarata göre toplantı birazdan başlayacak. Ali. Ali ne olur dikkatli ol, ne olur.
Ya Nazlı, başlama gene. Hiç sırası değil şimdi.
Düğünde sağlam bir damat istiyorum, unutma.
Gelinin de sağlam olması lazım. Sen de bunu unutma. Çemberin dışında kalacaksın. Bak bu bir emirdir ha.
Hmm.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Açsanıza lan. Ne duruyorsunuz? Davetiye mi bekliyorsunuz? Açın kapıyı.
Büyük bir alışveriş olacak.
Quando arriva il signor Süleyman?
Süleyman Baba taş koymaz Silah işine hiç sıcak bakmadı şimdi.
Dobbiamo parlare di lavoro subito.
Geldi efendim.
Arkandan kovalayan mı var? Allah'ın gavuru. Geldik işte.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Süleyman abi.
Hoş bulduk. Seni Almanya'da biliyorduk Galip.
Döndüm. Bugün döndüm abi.
Hasta mısın oğlum? Çok terliyorsun. Dikkat et kendine.
Aha.
Ne oluyor?
Hanginiz gammazladı lan?
Geçin.
Etrafınız sarıldı. Hiçbir yere kaçamazsınız. Silahlarınızı bırakın ve teslim olun. Kaçacak yeriniz yok.
altmış üç elli, altmış üç seksen beş. Operasyon hazır. Giriyoruz.
Sizi buradan götüreceğim. Gelin çabuk.
Kaçıyor, kaçıyor. Tamam, koru beni. Koru. Solda, yukarıda. Gördüm.
Nafile mücadele ediyoruz oğlum. Nereye kaçacağız? Baksana her tarafımızı sarmışlar.
Abi sen yürü.
Kolla beni, kolla. Koru beni. Tamam. Arkanda dikkat et. Kimseyi kaçırmayın.
Ben her şeyi ayarladım. Arkada küçük bir umut var. Ya çıkacağız ya birlikte öleceğiz.
Teslim oluyorlar. Yat yere, yat, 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 yat. Kelepçe, kelepçe. Yürü, yürü, yürü. Hadi, hadi.
Dayanacak gücüm kalmadı. Ben bittim. Sen git kendini kurtar.
Hadi babam, dayan. Az kaldı. Sıkı tutun baba. Çocuklar orada bekliyor. Bota ulaştık mı kurtulduk.
Dur polis!
Nasıl bildin böyle olacağını? Hazırlığını ne zaman yaptın sen?
Konuşma şimdi. Yorma kendini.
Bittim ben. Aa, aa, aa. Ah, oğlum, bittim ben.
Az kaldı. Neler atlattık biz. Ha baba. Bu ne ki? Kaçacağız buradan. Söz.
Hmm.
Sana ne zaman söz verdim de tutamadım. Daha iyi misin?
Hı hı.
Hadi baba. Ha gayret hadi.
Dur, kıpırdama!
Şimdiye kadar kadına silah çekmedim. Beni mecbur etme. Bizi görmedin. Bırak git.
Polis, at silahını. Teslim ol.
Bak seni son kez uyarıyorum. Hadi kızım git işine.
Dur yoksa ateş ederim. Ali!
Nazlı! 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 Nazlı!
Nazlı, Nazlı kendine gel. Aç gözlerini. Nazlı, aç gözlerini. Kalk hadi. Nazlı, kendine gel. Aç gözlerini. Yardım edin. Biri bize yardım etsin. Yardım edin. Biri bize yardım etsin. Nazlı, aç gözlerini. Hadi. Aç gözlerini. Hadi küçük balığım, hadi aç. Nazlı, hadi küçük balığım, hadi. Hadi, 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 hadi. Hadi. Ali. Bak buradayım işte, buradayım ben. İyiyim. İyiyim bir tanem, hadi. Hadi kurtulacağız. Yardım edin. Hadi. Hadi gelin. Nazlı. Nazlı hayır. Hayır. Yardım edin. Biri yardım etsin. Hayır. Nazlı.